Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsrail ordusu perişan oldu. Böyle itiraf ettiler, tam bir hayal kırıklığı. İsrail ordusu, abluka altındaki Gazze şeridine yedi Ekim'den bu yanaki en şiddetli hava saldırılarını düzenledi. İsrail ordusu, yirmi bir gündür yaklaşık iki virgül üç milyon Filistinlinin yaşadığı Gazze şeridini gece gündüz bombalıyor. Kassam Tugayları Gazze'ye karadan girmeye çalışan İsrail ordusuna karşılık verdi. İsrail'de yayın yapan Kanal on dört Ün askeri analisti, ilk kara operasyonu tam bir hayal kırıklığı. Hükümet askerlerin canıyla kumar oynuyor, diyerek başarısızlığı itiraf etti. Çok sayıda İsrail askerinin öldüğü ve yaralandığı iddia ediliyor. İşgalci İsrail'in saldırıları sürerken Hamas'tan dikkat çeken bir açıklama geldi. Yapılan açıklamada, şafak saatleriyle birlikte dünya, direniş savaşçılarının Gazze'de savaştığı kahramanlık destanın etkilerini görecek, denildi. Filistin medyasında yer alan haberlere göre, Hamas'ın askeri kanadı İzzeddin El-Kassam Tugayları'nın, yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridinin karşılaştığı en ağır hava bombardımanının eşlik ettiği İsrail'in kara saldırısına kornet füzeleri ile karşı koyduğu bildirildi. Gazze'den yayın yapan El Caksa televizyonunun haberinde, Gazze şeridi sınırlarında Kassam Tugayları üyeleri ile İsrail ordusu arasında şiddetli çatışmaların yaşandığı, bu çatışmalar sırasında İsrail tanklarına ve zırhlı araçlara dört kornet füzesinin fırlatıldığı belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.